Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Almanca hikayelere başlıyoruz. Bundan sonra her seviyede Almanca hikayelerimiz gelecek ve sadece o seviyenin kelimelerini içerecek, mümkün olduğu sürece A bir, çok nadiren A iki ile tamamlayıcı cümleler ama genel olarak A bir cümlelerimiz olacak. A birdeki bütün kelimeleri bir sürü cümlede kullanacağız. Partlar halinde hepsini bitireceğiz. Ve size bir sürprizim var. Yakında A bir, A iki, B birleri e, Almanya'da doğmuş bir hocamız anlatacak size B bir konularını. Beklemede kalın arkadaşlar. Haydi başlayalım. Familie Çavuş ilk hikayemiz. Familie Çavuş wohnt in Nürnberg. Die Wohnung ist klein, aber schön. Der Mann heißt Ali. Er arbeitet in einem Restaurant. Seine Frau heißt Elif. Sie bleibt oft zu Hause und macht das Essen. Evet. Şimdi bunu siz de bir kendiniz düşünün. Yani e, anlamaya çalıştınız mı okurken şöyle böyle diye. İsterseniz burada bir durdurup kendiniz de yorumlayın arkadaşlar. Şimdi Türkçelerine geçiyoruz. Çavuş ailesi Nürnberg'de yaşıyor. Familie Çavuş wohnt, wohnen fiilimiz. Familie Çavuş'a göre çekim almış, wohnt. Nürnberg'de, in Nürnberg. Daire küçük ama güzel. Die Wohnung ist klein, aber schön. Şimdi burada şöyle yapabilirsiniz. Adamın adı Ali dedim ya. Bunu siz kendiniz de bir Almancasını düşünüp sonra ben burada durdurup mesela geri buraya geçtiğinde doğru mu diye bakabilirsiniz. Der Mann heißt Ali. Bir restoranda çalışıyor. Er arbeitet, o çalışıyor. In einem Restaurant. Eşinin adı Elif. Seine Frau heißt Elif. Onun eşinin adı Elif. O genellikle evde kalıyor ve yemek yapıyor. Sie yani Ali'nin eşi Elif. Bleibt, bleiben fiili Elif'e göre çekim alıyor. Oft sıklıkla, genellikle. Zu Hause evde ve und macht, machen fiili Elif'e göre çekim alıyor. Das Essen yemek yapıyor.
Devam edelim. Am Morgen steht Ali früh auf. Er trinkt einen Kaffee mit Milch. Dann fährt er zur Arbeit. Elif macht das Frühstück und hört Musik. In der Mitte des Wohnzimmers stehen neue Möbel. Sie sind braun und billig. Burada da isterseniz bir durdurup kendiniz Türkçesine çevirmeye çalışın. Hemen geçelim. Sabahları Ali erken kalkıyor. İlk cümlemiz bu anlama geliyormuş. Şimdi burada siz kendiniz bunu bir çevirmeye çalışın. Yine durdurun. Sabahları Ali erken kalkıyor. Am Morgen. Sabah. Sabahta. Sabahları. Stehen. Aufstehen. Auf sona gitmiş. Kalkmak, uyanmak. Ali. Am Morgen steht Ali früh auf. Früh de erken oluyor, tamam mı? Hemen tekrar ikinci Türkçe'ye. Sütlü kahve içiyor. Er trinkt. O içiyor. Trinken fiili e'ye göre çekim almış. Einen Kaffee. Bir kahve gibisine öyle oluyor da yani bir fincan kahve içiyor aslında. Mit Milch. Sütle. Sütlü yani. Sonra işe gidiyor. Yine durduruyorsunuz değil mi buralarda? İsteyenler burada durdurup kendi de mesela bunu Almanca çevirmeye çalışabilir. Ya da öncesinde Almancasını Türkçe'ye çevirmeye çalışabilir. Bu da e, hem böyle bir test gibi hissettirir. Çok güzel işe yarar. Dann sonra yani. Fährt sürmek, gitmek. Er öznemiz erkek. Zur Arbeit işe. Hani gördünüz mü? Bak burada şöyle bir detay oldu. Fährt cümlenin ikinci ögesi olarak yer aldı. Ama başa özne gelmedi. Dann geldi. Sonrasında er geldi. Yani cümlenin ikinci öğesi her zaman için fiildir. Yukarıda da mesela trinkt var ya. Her zaman fiil cümlenin ikinci öğesidir. Modal Verb'ın varsa o cümlenin ikinci öğesi olur. Asıl fiilimizi de cümlenin sonuna atar. Ama onun dışında ikinci öğe her zaman fiildir. Modal Verb'ın olduğunda da aslında yine fiil oluyor ikinci öğe. Ama özne yer değiştirebilir. Hep başta olmak zorunda değildir. Elif kahvaltı hazırlıyor ve müzik dinliyor. Elif macht das Frühstück und hört Musik. Elif, machen fiili var burada. Kahvaltı yapıyor derken hazırlıyor anlamında o şekilde kullanılıyor. Hört Musik de müzik dinliyor. Hören fiilini görüyoruz orada da. Hören de diyebilirsiniz, hören de diyebilirsiniz.
Oturma odasının ortasında yeni mobilyalar var. In der Mitte, ortasında, des Wohnzimmers, oturma odasının, stehen neue Möbel. Stehen duruyor demekti. Neue yeni, Möbel da mobilya. Okey. In der Mitte de hani merkezinde. Mobilyalar kahverengi ve ucuz. Uygun aslında. Uygun demek daha iyi olur. Sie sind yani mobilyalar. Braun kahverengi und billig. Ucuz, uygun. Haydi devam. Am Nachmittag kommt Ali nach Hause. Er bringt Brot und Obst mit. Elif freut sich. Sie essen zusammen in der Küche. Danach trinken sie Tee. Tee. Bunu söylemek bana bir tık zor geliyor. Öğleden sonra Ali eve geliyor. Am Nachmittag. Öğleden sonra. Nachmittag. Vormittag olsaydı öğleden önce, önce olurdu. Ama Nachmittag öğleden sonra oluyor. Kommt gelmek, kommen fiili Ali'ye göre çekim almış. Ali yine cümlenin başka bir yerinde, başında değil. Nach Hause de eve. Ekmek ve meyve getiriyor. Er bringt Brot und Obst mit. Er o. Mitbringen var burada. Bringt, mit de sona gitmiş. Brot ekmek, Obst da meyve. Elif seviniyor. Elif freut sich. Mutfakta birlikte yemek yiyorlar. Sie essen zusammen in der Küche. Sie, onlar yiyorlar birlikte zusammen mutfağın içinde in der Küche. Tamam. Sonra çay içiyorlar. Danach sonra yani. Trinken içiyorlar. Sie öznemiz onlar. Tee de çayımız. Am Abend gehen sie spazieren. Sie sehen viele Menschen in der Stadt. Die Menschen sind freundlich. Ali sagt, ich möchte ein Auto mieten. Elif lacht und sagt, warum? Ali antwortet, wir fahren ans Meer.
Akşamları yürüyüşe çıkıyorlar. Am Abend, akşamları. Gehen, gidiyorlar, çıkıyorlar. Sie, onlar. Spazieren, yürüyüş. Şehirde birçok insan görüyorlar. Sie sehen, görüyorlar. Viele, çok. Menschen, insan, in der Stadt, şehirde. İnsanlar arkadaş canlısı. Die Menschen sind freundlich. Ali diyor ki bir araba kiralamak istiyorum. Ali sagt, diyor ki, Ali diyor, ich möchte, istiyorum, bir araba, ein Auto, mieten, kiralamak. Ich möchte ein Auto mieten. Elif gülüyor ve soruyor, neden? Elif lacht, lachen fiili, gülmek. Und sagt, sagen, söylüyor, diyor. Warum, neden? Ali cevaplıyor, denize gidiyoruz. Ali antwortet, wir fahren ans Meer. Am Wochenende fahren sie los. Sie nehmen Milch, Wasser und Sandwiches mit. Nach drei Stunden sehen sie das Meer. Das Wasser ist blau und ruhig. Elif sagt, das Meer ist schön. Ali sagt, ja, es macht mich glücklich. Hafta sonu yola çıkıyorlar. Am Wochenende, hafta sonu, fahren, yola çıkmak, sürüş, gidiş. Sie los. Yanlarına süt, su ve sandwiches alıyorlar. Sie nehmen süt, Milch, Wasser, su und Sandwiches mit. Mitnehmen var bakın burada gördüğünüz gibi. Yanlarına süt, su ve sandviç alıyorlarmış. üç saat sonra denizi görüyorlar. Nach drei Stunden. üç saat sonra. Sehen, görmek. Sie, onlar. Nach drei Stunden sehen sie das Meer. Denizi görüyorlar. Su mavi ve sakin. Das Wasser blau und ruhig. Mavi ve sakin. Ruhig.
Elif diyor ki deniz çok güzel. Elif sagt, das Meer ist schön. Elif sagen yani sagen. Sagt, das Meer ist schön. Deniz güzel diyor. Çok basit bir cümle zaten. Ali diyor ki evet beni mutlu ediyor. Ali sagt, ja, es macht, yapıyor. Mich, beni, glücklich, mutlu. Sie sitzen am Strand und essen zusammen. Viele Kinder spielen im Sand. Ein kleines Mädchen lacht laut. Ali und Elif sehen die Kinder und lächeln. Am Abend gehen sie nach Hause. Sie sind müde, aber sehr glücklich. Sahilde oturup birlikte yemek yiyorlar. Sie sitzen, oturup, am Strand, sahilde, essen, yemek, zusammen birlikte. Birçok çocuk kumda oynuyor. Viele Kinder, birçok çocuk. Spielen, oynamak, im Sand, kum. Küçük bir kız çocuğu yüksek sesle gülüyor. Ein kleines Mädchen, küçük bir kız. Lacht, lachen, laut da sesli demek. Ali ve Elif çocuklara bakıp gülümsüyor. Ali und Elif sehen die Kinder, çocukları görüyor, bakıyor yani. Und lächeln, gülüyorlar. Arkadaşlar aralarda durdurup kendinize çevirin. Bu da çok etkili. Böyle size testmiş gibi aa doğruymuş diyeceksiniz. O da hoşunuza gidecek. Akşam eve dönüyorlar. Am Abend, akşam, gehen sie, gidiyorlar. Nach Hause, eve. Yorgunlar ama çok mutlular. Sie sind müde, yorgun, uykusuz. Aber, ama sehr glücklich, çok mutlu. Evet arkadaşlar, hikayelerimiz bu şekildeydi. Herhangi bir öneriniz, beğeniniz, bu şekilde çok güzel olmuş diyorsanız, böyle devam etmemi istiyorsanız bana yorumlara yazın. Ona göre bu serinin devamı gelsin. Kendinize çok iyi bakın. Başka bir öneriniz varsa onu da alabilirim. Ee, çok istediğiniz bir konu varsa onu da alabilirim. Mesela hastane olabilir, havalimanı olabilir vesaire vesaire. Ya da çocuğunuzun okulu olabilir mesela. Herhangi bir konuda kimin neye ihtiyacı varsa bununla ilgili e, hikayeler, diyaloglar oluşturalım inşallah. Hoşça kalın. Like atmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın, olur mu? Ve yakında e, kendi ana dilinde e, bir hocamız size B bir konularını anlatacak. A bir, A iki bende, B bir, B iki onda olacak, tamam mı? Haydi hoşça kalın. Tschüss.